Vize Randevu Merkezi İspanya Vizesi videomuza hoş geldiniz. İspanya vize ücretleri. İspanya turistik vizesi, ticari vizesi, aile ziyareti vizesi, kültürel vize, gemici vizesi, kısa süreli eğitim vizesi yüz yedi dolar ücrete sahiptir. altı on iki yaş arası vize altmış iki dolardır. Vize işlemleri için gerekli evraklar: Nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, iki adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.